Bilal-i Habeşi essedü diyordu. Heyye seleh diyordu. Hiç kimse de alay edemiyordu. Sıkar. Bilal'in ezanına laf söyleyeceksin ha? <laughs> Öyle diyor. Ebu Cehil üzerine taşları koyduğunda müşrikler diyor. Vallahi diyor, eğer damarından kanı dışarıya fışkırsaydı kan bile la ilahe illallah yazardı diyor. Öyle bir iliklerine kadar Allah adam. Rengi niye siyah? Renksizliğe kavuşmuştu ondan. Sen yüzünü bilmem nesi için kaç tane maske yaparsın. Vamp bilmem neler, şunlar bunlar, aydınlatmalar, laser bakımlar, tilki mi diyorlar, fox mu diyorlar. Hepsini biliyorum, aynı zaman hocasıyım ben. Ha. Neler, ne detokslar, neler bokoslar, neler neler. Ha. Ama ona öyle bir siyah vermiş ki ezelden, karıştırma diyor başkalarıyla, aradan seçilsin. Bilal. Cenneti seyrettiğinde seni Bilal'e verdim dediği zat Resulullah'ın. Cennete söylüyor. Ya bari birine ver, Bilal'in ayak sesini duydum diyor namaza giderken. Bilal'e verdim seni demiş Resulullah Miraç'ta. O Bilal. Ya Rabbi bizi Bilal Habeşi'nin şefaatine eriştir ya. Bir alakamız var çünkü. Onun teni kara, bizim kalbimiz kara. Buradan git. Böyle konuş, fazla iddialı olma. Böyle alttan alttan git. Ya Rabbi şu kara kalbimin Hazreti Bilal'in karalığına ver de. Oğlum uyuma uyuma. Yalvarmak için saha açık. Uyuma. Uyuma yani. Ne güzel şeyler bunlar ya. Şöyle bir hisset bunu. Aynı cümlelerle söyleme ya.